Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
KUROMİ.
KUROMİ boyayacağız arkadaşlar. Şimdi uygun resmi uygun resmi bulalım hemen.
Bu, boz,
Bu mu olsun? Tamam arkadaşlar, ikimiz de KUROMİ boyama yarışması yapacağız.
bu.
En iyi boyayan kazanacak.
Evet.
Boyama ödülü olarak da sürpriz. Bakalım ne olacak, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım seçelim. Bir sürü boyama KUROMİ şeyimiz var. Bu mu olsun?
Evet.
Tamam, bu olsun arkadaşlar. Hemen resmi indirip geçelim. Arkadaşlar resmi yükledik. Esma bak şuraya basarak kalem renklerine bakabilirsin. Aynen seçebilirsin Esma.
Kırmızı olsun.
Kırmızı mı olsun? Neden?
Çünkü kalpler kırmızı olur.
Kalpler kırmızı olurmuş arkadaşlar.
Ay yanlışlıkla sildim.
Bakalım en iyi hangimiz çizeceğiz? İstersen kalemin e, şeyini açalım biraz. Boyutunu yükseltelim. Tamam. Bak bakalım.
Yok gerek yok.
Evet, daha iyi arkadaşlar. Bakalım Esma beğenecek mi?
Ama kaşırdın bu.
Bakalım artık ona basma. Ona basarsan hepsi silinir Esma. Ona basma lütfen. Aa, hepsini silin ama.
Bak kaşırdın.
Düzgün boya Esma. Düzgün boya. Sırada ben varım. Bakalım hangimiz kazanacağız? Tabii ki ben kazanacağım yani.
Sen kazandın.
Ben kazanacağım değil mi? Ablanın boyaması daha güzel çünkü. Hadi bakalım.
Çünkü bu ablamın tableti.
Hayır, tabletle alakalı değil. Benim elim daha yetenekli. Ama Esma da yetenekli. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, Esma kalpleri boyuyor. Hepsini kırmızı mı yapacaksın?
Evet.
Hmm, peki, peki. Sıkıntı değil. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım. Sıra bana gelecek. Ben neler yapacağım acaba? Ben daha güzel yapacağım ama. <laughs> Esma'da hiç yarışma ruhu yok yani. Demiyor yani ben yapacağım, ben edeceğim. Yani Esma bence bu oyunun kazananı belli oldu yani. Tabii ki ben. Hadi bakalım. Hemen arkadaşlar kalpleri boyasın Esma'ya gelelim. Arkadaşlar Esma tüm kalpleri boyadı. Esma şimdi e, kafasını boyayalım. Kuromi'nin kafası hangi renk?
Mor.
Mor. Hemen mor rengi açalım sana Esma. Arkadaşlar hemen Esma'ya... Ay kalemi açtım. Bir saniye. Hemen mor rengi açıyorum Esma sana. Şu mor mu?
Evet.
Hadi al bakalım boya.
Kafası mıydı?
Evet. Ya ben bilmiyorum. Herkes kendini yapıyor artık. Wow, Esma kafasını boyuyor. Kuromi'nin kafası mor mu oluyordu arkadaşlar? Siyah mı oluyordu?
Mor.
Mor. Hmm, tamam o zaman hadi bakalım boyayalım.
Bakıp görelim mi?
Hayır, bakmak yok. Bakmak hile olur. Herkes kendi kendine boyayacak.
Evet arkadaşlar, çıkarmamız yani böyle boyama kitabımız, defterimiz, kağıdımız olmadığı için bize tabletten boyayalım dedik. Değil mi Esma?
Evet.
Ki tabletten boyamak daha zevkli oluyor. Her renk oluyor. İstediğimiz gibi kağıt israf etmeden de boyayabiliyoruz değil mi Esma? Evet, devam edelim Esma. Evet arkadaşlar. Yani Kuromi'nin yüzü hangi renk? Beyaz mı?
Evet beyaz.
Beyaz. Esma'nın da arkadaşlar böyle mor bir suluğu var. Çok tatlı bir mor suluğu var. Göstereyim. Evet arkadaşlar, Esma boyuyor. Bitti. Tamam o zaman. Peki bu kafa bölgesi hangi renk olacak?
Ee, orası da mor.
Orası da mı mor?
Allah bura.
Aa, oralar hangi renk olacak bu? Ee...
Burası da galiba mor olacak.
Allah Allah. Hadi bakalım. Arkadaşlar Esma Kuromi'sinin yüzde ellisini bitirdi. Az kaldı. Bakalım nasıl olacak. İkimizi de ekrana koyacağım böyle hangimizinki daha güzel oldu diye. Yorumlarda yazarsınız. E, yorumlar açık olmuyor ama hani benimkini beğendiyseniz abone olun. Esma'nınkini beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Kafasını bitirdi. Elbisesini hangi renk boyayacaksın Esma?
İlk kafasını boyayacağım.
Tamam, boya. Hangi renk olsun boya? Hemen seçelim Esma senin için. Hangi renk olsun?
Beyaz.
Beyaz mı? Beyaz zaten o. Bence beyazdan farklı bir renk al. Şu kırmızıyı alabilirsin. Ağzı ve burnu için kırmızı boya bence.
Ama burnu kırmızı.
Aa yok, bence böyle hafif bir pembelik olmalı. Bir dakika alabilir miyim? Sana yardımcı olayım hemen. Şunu böyle silelim arkadaşlar. Böyle hafif bir pembemsi bir şey lazım bize. Çünkü e, evet bu güzel. <laughs> Boya bakalım. Çünkü ağzımızın içi ve burnumuz yani asla kırmızı olmaz. Değil mi? Bak çok güzel oldu renk.
Ağzını boyayacağım mı?
Evet boyayacağız. Ağzımızın içinde boyayacağız.
Tamam.
Tamam. Güzel oldu. Şimdi sıra elbisede arkadaşlar. Elbiseyi hangi renk yapmak istiyorsun?
Mor.
Mor mu?
Evet mor elbise çünkü mor olabilir.
Tamam. Şuradan moru seçelim. Tamamdır. Boya bakalım. Evet arkadaşlar, Esma'nın kromisi çok tatlı oldu. Bakalım benimki nasıl olacak? Arkadaşlar Esma boyamasını bitirdi. Biraz ipucu aldık ve burası beyaz oluyormuş. Kafası da siyah oluyormuş. <laughs> Esma yanlış boyamış. Evet Esma, senin resmin bitmiş durumda. Sıra bana geçiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi sıra bana geçelim. Arkadaşlar resmimiz önüme geldi. <clears throat> Ben hemen boyamaya geçmek istiyorum. Esma heyecanla beni bekliyor. Hemen mor rengimi alalım.
Mor rengimi diyorum pardon. Böyle grimsi bir şey olsun. Çünkü e, KUROMİ tam bir siyah bir karakter değil yani. Böyle griye kaçan bir renk.
Of ya, unuttum.
Yapacak bir şey yok Esma'cığım.
Sonra da ben yap.
Sen mi KUROMİ fanısın ben mi Allah için yani arkadaşlar.
Sonra da ben yap.
Ben daha çok KUROMİ fanıyım yani. Hadi bakalım. Hemen şu kafayı yapıp geleyim arkadaşlar. Kafasını boyadım. Galiba şu iskelet tarafı e, morumsu bir şey oluyormuş. Şu gözlerini mor yapacağım ben. Emin değilim ama ne renk olduğundan. Şu gözleri mor olacak. Şurada iki üç diş olacak. Şurayı <laughs> olmadı neyse. Neyse. Şimdi kafası şurası siyah oluyor diye bir, yani şu az önce yaptığım griden oluyor diye tahmin ediyorum.
Artık silmek yok.
Hemen. Aynen öyle, artık silmek yok arkadaşlar. Hemen boyayayım. Tavşan kulaklarında hemen geleyim. Ben kazanacağım ama yani. Kafasını bitirdim ve buralarını tahminimce boyamaya çalıştım. Şimdi kalplerini boyayacağım, kuyruğunu boyayacağım ve şu yüz kısmını boyamaya çalışacağım. Ve e, hani bakalım nasıl olacak.
Yüzünü boyamayacağım.
Aynen yüzünü boyamayacağız.
Çünkü beyaz renk yok.
E, bakalım şu kalpleri boyayalım hemen arkadaşlar. Geleyim hemen boyayıp. E, benim tercihim rengarenk yapmak. Tek bir renk değil yani. Hemen boyayayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bitirdim resmimi. Şöyle bakın. Şimdi Esma'nınkine bakın arkadaşlar. Hazır mısınız? Esma'nınkine bakın. <laughs> Arkadaşlar hangisi daha güzel? Hemen. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Şimdi ekrana ikimizin de resimlerini koyacağım. Hangini ve hangisini beğeniyorsanız birine abone olun, birine like atın arkadaşlar.
Bye bye.
Görüşürüz. Şu an koyuyorum ekrana arkadaşlar. Bay bay. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın.